Senin deyiminle kıyma.
Yok abi. Yüzde yüz yaprak abi şuna.
Demiyorum artık. Demiyorum artık.
Artık demiyorum, vazgeçtim.
Bak bak gel gel, yok yok.
Sen kazandın.
Senin deyiminle yaprak bak bak.
Oo maşallah maşallah nasıl görünüyor.
Bak bak. İçini alalım yine.
Al abi.
Burası her ekmek biliyorsun.
Tabi orijinal sütlü ekmek bu.
Evet abi. Bak İsmail abi bak gel de gel, eti gör gel.
Allah Allah.
Bak. Bak İsmail abi. Bak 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 diyor.
Bak bak bak.
<laughs> Bak bak.
Hah.
Bak İsmail abi bak.
Vallahi harika görünüyor ha.
Değil mi abi?
Eyvallah.
Canın çekti değil mi? Şuraya bak hele, beyazlığa bak.
Çekti vallahi.
Kuzu kuzu kuzu.
Bir kat yağ, bir kat et.
Yok.
Ağlıyor et, ağlıyor.
İki kat et, bir kat kaburga.
Bir kat yağ. Kaburga.
Sonra iki kat et, bir kat kuyruk yağı.
Allah Allah, kaburga diyor ya. Sen kafayı yemişsin ya.
Bak. Bak abi bak. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Tamam haydi bismillah.
Haydi bismillah.
Bir avuç et koydu bak.
Bizde dartı yok biliyorsun.
He, bir avuç.
Gram gramaj bu. Bir avuç. Bak abi.
Doldurdu içini.
Azsa söyler.
Yok az değil o.
Normalimizi, standartımızı istediler.
Domates.
Domates, turşu, sos.
Azıcık.
Başka da hiçbir şey yok abi bizde. Bak.
Tabii isteğe göre değişiyor bunlar.
Tabii.
Ne o neyi pul biber mi?
Pul biber olmazsa olmazımız biliyor.
Olmaz abi.
Aha bak.
O da özel parmaksız sosu.
Kuru biberli.
Kuru biberli.
Tabii. Kuru biber attım ya yanında, görmedin mi?
Acı biberli. Hay attın, gördüm. Ben gördüm.
Gördün değil mi abi?
Gördüm.
Yaktık İsmail abi.
Çiğ keseni dövüyorduk.
Ee.
Güzel oldu ama ben severim öyle. Kişiye göre değişir tabii.
Kızarmış seven mi? Hemen bu et döneri çekin sütlü de.
Gönder abi. Günün her saati sütlü ekmek vardır. Gönderdik hadi afiyet olsun.
Gönder de gel.